Cerbocum, Warlord Ring dört, E-Ring dört, Pendant iki, Legion Belt iki, S A Halhal, Brawler'ları beş, sekiz Imperial Set, sekiz kale. Bak A P böyle çok güzel. dört dokuz yüz seksen altı. Al. Al sana Max A P. Bir ol yattı. Al Capone da gitti. Ateş de gitti. Ben şunu bir darlayayım arkada. Ya da ayı boğanı darlayayım.
Yeah, I let you set
Oğlum Warrior'a bin yedi yüz bin yedi yüz vuruyorum. Şaka mı? Dur, okçu buldum.
my head spinning around. I can't see clear no more.
Okçu. Fero, Fero, Fero'ya dönsene. Dön Fero'ya, dön Fero'ya. Hemen Z bas, Challenger öldü. Bas Z terör. Ha? Çarlar mı? Kanka sadece Pendant'la benim partiyi komple satın alabiliyor bu arada. Sadece
Not only mumble, they feel kisses like a
Sadece Pendant'la benim partiyi komple alıyor. Gene ne kıtladı ya? Ekrem'i aldım çıktım. Ekrem'i aldım çıktım. Ha. <laughs> Ekrem gelip sövmedi mi şimdi? yüzde beş.
No matter how hard I try,
Lan Meto git Z'den lan. Kanka nereden? Aynı Z'den yürüyelim.
there's no talking to you. It's so sad.
Giremez, giremez, giremez.
It takes time to believe it, but after
Aşağı. Vanish'e tutuyorum dese.
you're gonna be the
Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim.
Lightning strikes every time she moves, and everybody's watching her. Lightning, this is what you came for. Lightning strikes every
Kör kör kestik adamı lan. Aa, King kalkanlı. <laughs> Ay, Leon kalkanlı ölür bu. Ottoman, Ayaz. Oy, Z'ye gelince. Aa, magelerin içindeyiz. Sağlık bu balkona kaç, balkona kaç. Ya şu Ottoman'a vursana ya.
Bir ol gel bakayım. K T A da olur. Ay ay çıktım çıktım çıktım. Ah. <laughs> Meto kaç, Meto kaç. dokuzu görmedim vallahi. Nerede atladın ya? üçe gerek yok ya. iki fazlasıyla yeterli. <laughs>
For whatever tonight. I don't
Çok odaklandım ya Overlord'a. Gittim, gittim. Diğerini keserim. Tam
I don't need to sit in V I P.
kestim geldim. <laughs> Ah. Bakarım. Ünlem drop top yazsana bir. Drop top yap. Görüm. Görüyorsam görüm. Çin götüm yani. Çin kerhanesi gibi ortalık. Hiçbir bok görmüyorum şu an. Şunu keseyim. Şunu da keseyim. Şunu da keseyim abi.